Bugün Monster Legends'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle paralarımızı toplamakla başlayalım. Ben şuradaki paraları topladım sadece. Sonrasında hala şura hallolmadı. Gere- gerekirse gemle halledeceğim. Şura. Ama on sekiz gemsim olmadığı için sıkıntı. Neyse. Akşam vakti zaten. Ee, zindanlar yakında değişecek. Ben kalkana hiç önem vermiyorum. kırk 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 altı yeneriz ya. elli bile değil. Hem de zaten şu şunla şu bize göre bir şey değil. Pandaken biraz sorun çıkarabilir ama Komacant falan, Komacant'ın hiç sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Zaten kendisi ateşe karşı dayanık, dayanıksız, hem de ateşe karşı zayıf. Yani ateşe iyi vurur ama o da o da kötüdür yani ateşe karşı. Boncuk fırtınası. Tamam, kefaret ateşlerini kullanırız biz de. Madem. Sadece bir tanesi zayıf vurdu. Bizde sen desenleme engeli olan var diyecektim ki. Şimdi sıra onda değilmiş. Şuna umarım zen öfkesi gelmez. Çünkü ben biliyorum ne kadar güçlü bir şey olduğunu. Şunu öldürmek istiyorum. Çünkü çok sıkıntı yaratabilir o. Ölmesin. Tamamdır. Son vuruşunu güçlü yapsın. Ölür mü bu? Yok. Tam kaçırdı, güzel oldu. üç canavarla tamamladık. Kazandık. Ben bu arada ödüllere bakmıyorum. Direkt atlayabildiğimi atlıyorum. Oo, on beş tane gem geldi. Tamam, runik binası istersem tamamlayabilirim. Ama beklemeyi tercih ederim yani. yirmi dokuz geme karşı bu kaç istiyor? on sekiz. Hesaplarsak eğer iki gem bana kalıyor. Hayır, üç gem. Bir dakika. Şimdi yirmiden on sekiz çıkarsak iki kalır. Bir dokuz tane var. Yok, on ta tamı tamına on tane kalıyor. Ya kaç kalıyorsa kalıyor. on bir kalıyormuş. Oh yeah. Oo, takıma katılacağım. Takım. Oo, baştan sona çok iyi. Takım oluştur. Tamam, takım oluşturalım.
Şuradan bir bakalım kimin güzel takımı var. Takım mağazasına doğru. Takım mağazası güzel şeyler satıyor, tamam. Oradan efsane çökebiliriz. Takım katıl. Birinci özel takım. Şu an yirmi beşinci bile, bile bizim için çok iyi. Bu yüzden şurada konuşanlardan bir takım. Şimdi ölümsüzler bir kere çok iyi. Onların takımını görüntüleyelim istiyorsanız. Bakın şimdi elli altı level var. Ve gördüğünüz gibi yüz level ejderha var. yüz level. Yani benim yanımda sanırım çöp adam kalır. <laughs> Sanırım çok çöp adam kalıyorum ben onların yanında. Cehennem kapıları. Kullanıcı profili kırk. Ha bak bu iyiymiş. Uygulama diyeceğiz. Ve ben takım oluşturacağım direkt. Tam da yüzde yüz ihtimal takım oluşturuyorum. Şunu alayım. on beş bine takım. Yok. Bir dakika. bin beş yüz canavar gücü ne? En iyisi bir takıma katılmak ya. yüzde yüz tamam. İki, takıma katılıyoruz. Ya yürü git, zaten takıma katılamıyorum ki ya. Tamam. Bu defa sıfır canavar gücü ne? bin beş yüz canavar gücü derken ben sıfır canavar gücü diyorum. Değil mi? Sloganımız.
Öf. Heh, tamam. Tamam. Create. Takım oluşturuyor. Dın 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 dın. Tamam. Oluştur. Hadi ya. Yok arkadaş. Olmuyor. Belli. İlla ki anlaşılan arkadaşlar, siz anladınız. Belli ki kuralımız bu. Şu anda takımı görüntüle. yetmiş, yetmiş, yetmiş. Asker kırk level. Aa, tamam, ben bunların yanında. Katıl, katıl, heh, katıl. Minimum canavar gücü.
otuz kişiye açıkmış ve şu an altı kişi varmış. Bizim katılmamızla yedi olacak ve en güçlü canavar on altı değil kırk olacak. elli pardon, ne kırk. Ve diğer neredeyse on altı sevinecek neredeyse. Niye hep bu görüntüyü veriyorsun bana? Güçlü bir takımdır. Evet, çok güçlü bir takımmış. on altı ve on üç de. Bir tane on altı, iki tane on level. Çok güçlüymüş. Allah aşkına bu defa ol. Yoksa kafa atacağım tableti birazdan. on dakika olmuş. O zaman bu videoyu burada bitirelim. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atıp abone olmayı unutmayın. Bye.